Evet. Fena sen de yok. Lan sümsüyü görüyor mu diye gir. 3, 2, 1 buyurun.
Sümsük değil o, zumzuk o.
Lan sümsüğü görüyor musun sen?
Sümsük orada yönetmen. Bence parlak bir dönemmiş, hoşuma gitti.
Tamam, seni bu dönemin mucidi yapalım. Tekerleği sen bul.
Tamam. Gelin hocam.
Çocukluğundan beri Demet Hanım'ın şoförüsün.
Çocukluğuna ehliyetim yokken daha koymuşlar. <laughs> Direksiyon arasından mı bakayım?
Direksiyon arasından seni hayal ettim de.
Ben de sizi dördüncü viteste hayal ettim. Sığarız ya, bir şekilde sığdırırız yani.
Salona odun sokabilir miyiz diyorlar ama.
Yönetmen var deseniz orada.
Sen buraya gelirken beynini komşuya mı veriyorsun?
Ya sizle konuşacağım için çok getirmiyorum.
Babana ne diyeyim? Muhittin boyun devrilsin. Babana ne diyeyim ulan?
Bu gece başım ağrımıyor de.
Bu önemli bir şeydir sahnede.
Çok.